Çok uzun zaman oldu Gülnar. Gamzene dokunmayalı, sesini duymayalı uzun zaman oldu. Sensiz geçmek bilmez günler, nasıl da kederli geçiyor Gülnar. Farkında mısın? Her şey nasıl da değişti böyle. O büyük sevdalar tanınmaz artık bu şehirde. Sokaklarında boş verilmiş hayatlar, kaldırımlarında dudakları büzüşmüş mızıkacı çocuklar. Hiç kimse, hiç kimse sen olmadı Gülnar. Hiç kimse öyle güzel bakmadı gözlerime. Sensiz ne çok titredi ellerim acıyla bilir misin Gülnar? Ne çok üşüdüm, ne çok özledim ve ne çok öldüm. Anlar mısın? Anlar mısın Gülnar? Yoksa gerçekten ağlar mısın? Yedi tepeli şehrin yedi hazin hikayesinden biriydik artık. Hem de, hem de hiçbir masalda adımız geçmezken. Kahramanlık bu ya, aşk bu ya. Gittiğin her yerde görürüm ben seni. Hep kendime yakıştırdığım o hüzün sende de iyi durmamış Gülnar. Gökkuşağının altında oturup rengarenk ağladığını, elinde başka bir elle boğazı izlerken boğazının nasıl düğümlendiğini ve bir gün, ve bir gün kız kulesi gibi milyonlar içinde yapayalnız kaldığını görürüm ben Gülnar, görürüm. İnsan özlemeyi bile özleyince neler görürmüş Gülnar, neler. Ayları, yılları, yolları bitirdik ve hiç bitmez derken sevdayı bitirişini izledik. Gözümüzden kanlar aktı. Biz onlara dokunmaya bile kıyamadık. Biz dokunmadık. Kanadık durduk. Kanaya kanaya sustuk Gülnar. Şimdi şimdi anladım. Acın ne acıymış.
Bir ikindi vakti okunan sala ile güneşe el verip kendi salımızdan tuttuk. Bir Fatiha ile yürüdük Gülnar. Yürüyüp gittik. Biz böyle bittik. Şimdi şehrinden bir avuç toprak ve bir Fatiha isterim senden bu aşka. Hep ölüp ölüp dirilmekten şikayetçiydik ya. Adam akıllı öldük Gülnar. Adam akıllı öldük. Eyvallah Gülnar. Eyvallah.